Gelinceye kadar verdik. Zaten.
Saygıdeğer hemşehrilerimiz, özellikle kapalı alanlarda ve yoğunluğun arttığı alanlarda fiziki mesafe kuralı noktasında daha dikkatli olmalıyız. Salgında hepimiz birbirimize karşı sorumluyuz. İnşallah birlikte başaracağız.
Herkesin burada emeği var. Saymakla bitmez şimdi. Yani
İyi, çok güzel.
şükürler olsun ki onu başardığıma inanıyorum şu anda. Ondan sonra işte dediğim gibi millet tabii ki her tarafta ezan sesi duyuluyor gittiğimiz yerlerde tabii bizi oldukça ezik halimize getirdi. Yani ezdi biz daha doğrusu, ezik şey yaptık. Dedik işte böyle bir şey yapalım dedik. Bir köylü vatandaş da şu anda çok sevmişler. Ayrıca çevre köyler de bu işi böyle bu hale geldiğini takdir ediyorlar. Başta Yeniköy Kemerköy Müdürümüz Cafer Bey olmak üzere dünürüm sponsorluk yaptı yani Allah razı olsun. Ya saymakla bitiremem şu anda. Herkesin emeği geçen herkesin Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Ee, Yeniköy Kemerköy Genel Müdürlüğü'ne teşekkür etmem şuradan. Yani bizim buna kullanım hakkı bize verdiği için ayrıca teşekkür ediyorum.
Hı.
Merkez sistem olayına, ezan sesi, yani ezan sistemi işte ezan sesi sistemine onlar yardımcı oldu, yardımcı oldular. Yer onlardaydı zaten, Yeniköy Kemerköy da olduğu için biz de yalnız kullanım hakkını köy muhtarlığına aldık. Gençlerimiz olsun, konumuz, konumuz olsun, komşumuz olsun. Ya insanlar uçucu akşam mesela sabah, akşam, öğlen bak ezanlar okunduğunda ya ister istemez duygulanıyor insanlar yani çünkü tam bir otuz altı yıl yani bir otuz altı yıl sonra tekrar bir ezan sesi duyuluyor. Sekköy. Evet, Sekköy'de.
otuz altı yıldır bu köyde
otuz otuz altı yıldır bu evde, köyde ezan sesi yoktu. Dedi.
ezan sesi duyuyor musunuz?
Evet.
Daha önce duyuyor muydunuz?
Duymuyorduk.
Ne zamandır duyuyorsunuz?
Ya daha yeni yani.
Evet.
Cami yapıldı, ondan sonra duymaya başladık. <laughs>
Duymadan nasıl oluyordu?
E nasıl hissederim kendimizi bir yani mağarada gibi bir şeyde yani. Yoksuz gibi, yok yokuz gibi. Nasıl oluyordu? Mahrumiyet bölgesi gibi yaşıyorduk. Oluyordu yani.
İ- İlk duyduğunuzda ne hissettiniz?
Duygulandık. Yani çok şey güzellik yaşadık yani.
Ama.
Ezan sesine hasret kaldık biz. Ezanımız okunsun.
seksen dörtte ne ismak oldu.
Ezan sesi duyduk, mutlu olduk yani.
Sat şey yaptılar buraya muhtar öbür öbür.
Hasret kaldık ezan sesine. Ezan sesini duyduk, biz çok mutlu olduk. Biz ezan sesine hasret kaldık burada.
Orada bir beş on ev var yani.
Beş altı
Dağınık bizim oraya yani.
Daha önce de zaten bu bayağı.
Gençler genelde şu anda çalışıyorlar. Yani iş sahalarımızda çalışıyorlar.